Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Apex Roleplay'in yanımda kurucusu, kurucuları var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. İsterseniz ufaktan araçlarla veya konseptle başlayalım. Anlatmaya başlayın kanki.
Ee, sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Hani e, şöyle söyleyeyim. Medium concept, e, pardon.
Hı hı.
Medium ekonomi, global concept. E, istersen de şu an hoş geldin, kupon hoş geldin yazarak bir milyon e, ödülünü alabilirsin.
Slash kupon hoş geldin.
Aynen bu e, sunucu açıldığında e, diğer akşama kadar aktif olacak zaten.
Yazalım.
E,
Aynen şöyle bir milyon T L ödülümüzü aldık. Bu arkadaki arabalar nelerdir?
e, çekilişte verilecek şeyler araçlarımız. E, iki tane V I P e, var. Bir V I P, bir V I P dört. İki tane de donate skin olmak üzere.
Hı hı.
E, Discord'da çekilişlerimiz başladı. E, isterler gel, gelip katılabilirler.
De hı.
Yani şöyle çekeyim. E, A T M soy diyerek A T M soyabilirsin.
A T M soy.
yüzde yüz elli K arası bir para veriyor. E, bazıları bazıları yüzde iki yüz K arası verebiliyor.
Şöyle bomba da patladı arkadaşlar. Bom. Şöyle geldik paranın üstüne, paramızı almış olduk.
E, sunucuda bir yerde çok gizli olan var. E, yüz ile beş yüz K arasında bir tane A T M soygunumuz var.
Hı hı.
Onu bulan e, güzel parasını alır zaten. Her bir saatte bir yenileniyor A T M'ler.
E basarak içeri giriyoruz.
Aynen.
Aa vallahi direkt girdik.
Girdiğin zaman sana çok e, yavaş gitmen gerekiyor ve de oyunu aslında azıcık bir şey seslerini açarsan görürsün. Ve horlayan abimiz var.
Hı hı.
Böyle her e, her odada bir tane yerde bir soygun var. Oo, sen soy.
Ha, E'ye basarak bunları soyabiliyoruz.
Aynen aynen. Bir ipler eklemeyecek şu an ekli değil. E,
Şöyle biz iki tane soyduk, şu an adamı uyandıralım ve.
Emine koydum seni. Ne çalayıp duruyorsun? Ha bunun pompalıyı getir.
Aa vallahi bak küfür etti arkadaş bize. Pompalıyı getiriyormuş.
Salak.
Polislere de bildirim gitti, biz tüyelim şuradan. Geldik şimdi borsa ve coinlerim şey var. Slash borsa diyelim mesela. Bitcoin on beş bin dört yüz yirmi vesaire.
Oradan borsayı takip ediyoruz. Yani M N P C'ye basılı tutarak da oradan alım satım vesaire yapılıyor.
Aynen. Ha buradan da alım satım yapıyoruz. Arkadaşlar ben şöyle kaç tane, beş tane Bitcoin alıyorum. Bunlar ileride değerlenecek bak, ben size söyleyeyim. Şöyle
İstersen sen bir F panellerini dağıt, tanıt. Bir sene farklı bir sene daha çıkıyor.
tamam şöyle F
Orada özel bir grafik modu mevcut.
tamam F bir ile başlayalım. Oyuncu istatistik kısmı var. Arabalarım kısmı var. Böyle o bayağı kapsamlı bir araçlar. Ve ayarlar var.
Güvenlik kısmında güvenlik kısmında şifre değişiyor. Hani kendiniz e, değiştirebiliyorsunuz. Hani bir sıkıntı bize ihtiyacınız olmadan e, test ettik zaten.
Bu ayarlar kısmı bu arada güzel olmuş. Grafik ayarlarını da böyle en yüksek şekilde yapabiliyoruz. Şöyle ben her şeyi fullleyeyim mesela.
F bir bu şekilde arkadaşlar. Şöyle F iki rapor arayüzümüz. Onun dışında F altı modları yönet. F dokuzda da şöyle güzel bir sinematik ortam oluşturuyor bize. F onda da şöyle kullanıcı arayüzümüz var. Yine O C Market, karakter değiştir falan filan. A- Yine grafik ayarları burada da mevcut. F on birde de arkadaşlar şöyle bir haritamız var. Güzel bir harita olmuş bu da. F paneller bu şekilde.
Şekilde aracı alıp bir e, buraya girersen zaten muayene olması gerek. Eğer aracına zaten Air vesaire varsa e, ya da cam filme e, kabul etmiyor.
Tamam.
Hani muayene başarısız diyerek geçiyorsun orada da.
Aa öyle mi?
Aynen aynen. Ya hani onlar olduğu zaman olmadığı zaman e, muayeneden geçiyorsun ama olduğu zaman geçemiyorsun.
Bu aracın muayenesi zaten yapılmış diyor.
Ha. Ben sana şöyle söyleyeyim o zaman araçtan in kanka kitle.
İnelim.
Şekilde bak. Ee, şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Kilit kır yazsana. Şekilde bak.
Kilit kır.
Aynen.
Şöyle kilit kır yazdık. Maymuncuğumuz eksildi. Ha, bu maymuncukla tek ev soymuyoruz. Arabanın kilidini de kırabiliyoruz.
Aynen. Ee, ondan sonra aracı binersen bir patinaj çek istersen W A S D tuşlarıyla.
Tamam. Şöyle şu iki saniyemiz kaldı. Bunlar da kırılsın. Ha, kilidi kırdık. Şöyle W A S D ile arkadaşlar böyle patinaj çekiyoruz. Lastik yakılır şeyi var. yüzde yüz olunca da arka lastiklerimiz patlıyor. Bak şöyle göstereyim. Şöyle güzel bir hoş bir detay bu da.
Şimdi
Ay, şimdi de sana bir fix atalım abi. Şöyle. Ee, slash ilan oluştur yazabilir misin abi? Aracın içindeyken.
Slash ilan oluştur. Ha, arabanın için okey.
Aynen.
Fiyatımız ne olsun? Mesela atıyorum fiyatımız on milyon olsun.
hı hı.
İlan oluştur fiyat açıklama. Rolls dur. Yazalım. Zırhlı Rolls Royce yazalım. Şöyle ilanımız oluşturuldu.
Gönderelim.
İlanlara bakalım.
Slash ilan.
Slash ilanlar yazarak yine görebilirsin orada.
Aynen. Şöyle aracımız geldi arkadaşlar buraya. Şuradan göz kırpma emojisine de tıklayarak eee, aracın şeyini, bilgisini vesaire buradan açıklamayı vesaire görebiliyoruz. Bu da güzel bir sistem olmuş.
Ben ben seni emlakçıya çekeyim. Emlakçı bir panelimiz var. Emlakçı verdim ben sana zaten. Emlak panel yazarak şurada inter orada.
Emlak panel.
Yavaş. Aynen.
Şöyle yazdım. Örnek ev. Mesela buradan mülk ismi ne olsun? Villa yazalım mesela. Mülk I D kaç olsun? yetmiş altı yazalım. Ücreti de on beş bin yapalım. Oluştur dedik.
Ee, bundan senden e, yarı fiyatını alıyor zaten on beş bin lira.
Bakalım ne oluştu.
Yarısına bir de paraya gidiyor.
Şöyle boktan bir şey oluşturduk vallahi.
Ben burada gel istersen içeriye gel.
Bu ne la?
Ben sana bir şey göstereyim.
Tamam.
E, sen ne göreceğimi bilmiyorum. Burada e, bizde ev al yazıyor mesela. Burada ben ev al yazdığım zaman sana on beş K gelmesi lazım şu an mesela.
Evet, şu an on beş K geldi ve anahtarım da eksildi. Arkadaşın envanterine gitti. Bu da güzel bir sistem olmuş.
Bu emlakçı hani e, çok herkese verilmeyecek. Hani özenle seçilerek verilecek oyunculara. Ee, yakına zaten ben seni motelimize çekeyim, sunucunun moteline.
Bu arada sunucunun mapleri bayağı iyi.
Oraya da yakında bir sistem getirilecek. Teşekkür ederim. Hani sıfırdan yapıldı zaten çoğu. Hani birçok yer değiştirildi.
Geldik şimdi motele.
Zaten hani şeyinin e, nasıl diyeyim ben sana, klasikliğinden e, arındırıldı diyeyim ben sana.
Peki bir şey soracağım. Ee, sunucunun ana rol yapma bölgesi İ G S mi motel mi?
Buyurun.
Derken de zaten motel İ G S'nin yanındaymış, bir dakika.
İkisinden yer var.
Aynen.
Ben çoğunun şu an motelde yapacağını düşünüyorum ben. Ben seni takım mesleğini takoya çekeyim. Ee, buraya şu anda bir hani sistem yapılıyor.
Oo, taco severiz.
Ee, burada bu N P C'ler zaten e, bir şey olacak savaştan sonra e, o savaşı kazanan çeteye bir e, biz bir şey perm vereceğiz. O permle birlikte buradan e, kendileri hani uyuşturucu yapabilecekler.
Hı hı.
Uyuşturucu dediğim taco yapacaklar. Takodan da hani kendilerine zırh yapabilecekler ya da takoyu satabilecekler. O şekilde söyleyeyim ben.
Ha, anladım. Güzel olmuş bu da.
Şimdi
Mesleklere çok özen göstermiyor abi şu an toplum zaten bilinen meslekler atıyorum. Şey olsun bu araç lastikleri vesaire toplayıp aracı topluyorsun. Sonrasında teslim edip para kazanıyorsun. Toplam mesleği yapıyorsun. Petrol vesaire her şey mevcut.
Hı hı. Zaten F on birde de tüm mesleklerin yerleri, bilipleri belli arkadaşlar. Gelip görebilirsiniz meslekleri. Meslekler standart olduğu için göstermeye gerek duymuyoruz. Map'leri gösterelim. Görmediğimiz map'ler var.
burada hem A T M sistemi var mesela. A T M sistemi e, geleneğinden çok farklı. Şu an çok güzel hatta.
Kartı taklıyoruz.
Şu an banka olarak yok, sadece A T M var.
Ha, evet, para yatır, para çek.
Para yatırabilirsin. Hastanenin yeri hani klasikliğinden arındırıldı. Hani şu an buraya bir modelleme yapıldı.
Hı hı.
İçerisinde map falan vesaire ayarlandı. Buraya yakında zaten e, e, bu hastane rol yapacaklar yapacak arkadaşlar için e, sistem getiriliyor ya zaten.
Bayağı iyi bir hastane map'i olmuş bu da arkadaşlar.
O şekilde.
Burada maplere bayağı önem verilmiş.
Yani klasikliğinden arındırıldı zaten.
Ya klasik G T A San Andreas'ten biraz daha arındırılmak istermiş oyun. Arındırılmak istenmiş.
Sunucuda zaten illegal rol çok dönmesini istemiyorum. Yani tadına dönsün. Biz e, bizim amacımız sosyal R P dönmesi. Buralarda falan mapler var zaten hani gördüğün gibi sosyal R P üzerine full zaten çoğu.
Bayağı iyi mapler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Ne tarafta bura? Dağın tepesinde.
F on birden konumunu görebilirsiniz zaten, kayışta olarak geçiyor.
Evet, Kayış Dağı'ndayız arkadaşlar. Böyle baron mekanı gibi bir mekan falan vesaire var.
Arkadaşlar e, cumartesi günü açmayı düşünüyoruz bu cumartesi. E, Skorumuza gelerek zaten açılış e, saatlerini öğrenebilirler.
Ya yirmi sıfır, yirmi çift sıfır ya da yirmi bir çift sıfırda açmayı düşünüyoruz.
Arkadaşlar sunucunun bilgilerini hemen açıklama kısmına bıra- bırakacağım. Oradan gelip kaçta açılacağını vesaire aklınızdaki tüm soruları arkadaşlara sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.